Selamlar.
Selamlar, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Bıçaklarım sizi. Çok karıştırıyor. Gitti su. Canlı balıklar var. Ve bunları seçip yiyorsunuz. Üç kişi motora bineceğiz. Felaket bir şey olacak. Danang treninden selamlar arkadaşlar. Bugün Da Nang'a geldim. Birazdan ineceğim. Tren geç geldi. Çok kötü bir yolculuktu. Hiç beğenmedim bu treni ben. İndim arkadaşlar. Yağmur yağmıyor diye düşündüm ama yağıyormuş burada da. Of, bıktım ben ya bu havadan. İndim, iki, iki buçuk saat sürdü yol. Acıktım. Önce eşyalarımı bırakmam gerekiyor. Bir otel tuttum. Otelle hostel fiyatları aynı. O yüzden otelde kalmak daha mantıklı. Yaklaşık yüz yirmi liraya falan geliyor. yüz elli lira civarında. Önce odayı gösteririm size. Kaldığım yer böyle bir yer arkadaşlar. Bu oda bana çok büyük. Böyle bir kart verdiler. Burada kahvaltı yok maalesef ama fiyatı uygun hiç değilse. Sahile çıkacağım, sahili göstermek istiyorum size. Beşinci kattayım ya.
Oo, ha?
Beşinci kattayım ya. Beş saat gelmesini bekliyorum şöyle. Tam yanı başımda pastane varmış. Buralarda pastane bulmak çok zor oluyor. O yüzden çok ilgimi çekti. Buranın ünlü ekmekleri var, ban diye. Şöyle yazılıyor, ban. Şunlar acayip gidiyor burada. Herkes tüketiyor. Ama geldim geleli denemedim bu, bunu. Nedense bana hiç iç açıcı gelmedi. Ay, yazın burası eminim çok güzeldir. Ama şu an inanılmaz bir dalga var. Şuraya bakın. Normalde sanırım her yer dolu buranın. Hep sahil boyunca şeyler var. Şezlonglar falan. Şu an sisten hiçbir şey görünmüyor. Şu dalgalara bakın. Bu sahil çok uzun, bayağı bir uzun. İnsanlar burada yürüyüş yapıyor da. Bu ne ya? <laughs> Burada sörf yapanlar oluyor sanırım.
Ama bu, bu havada ben asla suya giremem. Çok fazla rüzgar var. Bakın şu gördüğünüz şey Da Nang'da çok popüler bir sal mı tekne mi ne desem işte. Bununla nehirlerde dönüyorlar abi. Onun görüntüsünü de size vereyim. Çok keyifli. Ama bu mevsimde yapıyorlar mı sanmıyorum. Bu mevsimde hiçbir şey yok ve ben yanlış zamanda geldim. Burada denize girmeyin diyorlar. Bak bir şeyler devriliyor şurada. Denize girmeyin, tehlikeli falan. Danger yazmışlar buraya. Gerçekten burada yüzülmez ya. Bu ağaçların görüntüsüne bayılıyorum ya. Bakın sörf tahtasıyla biraz önce biri çıktı buradan. Büyük ihtimal hemen çıkarttılar ya da kendi çıkmak istedi, bilmiyorum. Şimdi böyle bir yerde oturayım dedim. Böyle açık bir kafe vardı. Hem denizi izleyebileceğim. Fiyatlar da bu şekilde. Ay, kokonat da var herhalde normalde ama şu an yoktur sanırsam. O çay var, süper. Arkadaşlar böyle bir restoran gördüm, seafood. Bildiğin canlı balıklar var ve bunları seçip yiyorsunuz. Ay, ne garip ya şu. Çok korkunç. Gözlere bak. Yengeçler hareket edemiyor herhalde. dokuz yüz mü? Fiyatı dokuz yüz bin. Günaydın arkadaşlar. Bulunduğum yerden çarşıya doğru gitmek istiyorum, merkeze doğru. Burada genellikle Grab kullanıyorlar. Size Grab fiyatlarını göstermek istedim. Genelde böyle yakın bir yerse kırk bin donga falan götürüyorlar. Uzaksa yetmiş, seksen, yüze kadar yolu var. kırk bin dong yaklaşık altmış liraya tekabül ediyor. dört kilometrelik yolu altmış beş gösterdi bana. Tayland'da ve Vietnam'da rahatça kullanabilirsiniz. Laos'ta geçmiyor bu. Laos'ta pazarlık yöntemiyle gidiyorsunuz. Grab'dan daha iyi bir yöntem varsa o da dolmuş otobüse binmek burada. sekiz bine gidebiliyorsunuz. Yani on iki on üç lira, mis gibi. Otobüste giderim daha iyi. Şu an Da Nang'ın en ünlü köprüsünden yürüyorum. Ejderha başlı köprü. Şöyle bir manzarası var.
Burası da baş kısmı. Tatlı bir yer. Ağzından ateş püskürtüyor bazen. Tarihleri bilmiyorum ama size göstereceğim nasıl püskürttüğünü. Tam saatlerini bilmiyorum. Tatlı ya. İlginç bir köprü dizaynı. Şöyle süslemişler. Çok tatlı olmuş burası. Böyle bir heykel buldum. Burada da herkes gelip fotoğraf çekiliyor. Ejderle balık karışımı bir şey. Burada sporda bile ejderha kullanıyorlar. Yani maçlarda falan. Şöyle çok güzel bir görüntüsü var burada. Buraya kilit asıyorlar böyle. Tarih, isim, isim falan yazmışlar. Roma'daki gibi. Çok tatlı. Bir sürü kilit. Hep de kalpli. Nereden buldunuz bu kalpli şeyleri? Ha, şurada satılıyor büyük ihtimal. Kilit asmışlar. Ne güzel bir satış stratejisi. Vallahi harika. Şöyle tatlı bir yer yapmışlar. Bu burada daha fazla var. Bu, bu kilitlerin tanesi yüz elli bin arkadaşlar. Yani yüz seksen liraya falan geliyor. yüz seksen iki yüz liraya falan denk geliyor. Neden ya? Neden abi? Şunun büyüklüğünü belki görebilirsiniz. Güzel bir şehir ya bence Danang. Şuradan demir görünmüyor. <laughs> Kilitlerden. Adam almak istemeyince bisiklet <laughs> kilidiyle buraya bağlamış. Çok komik. Burası yetmemiş. Buraya da asmışlar. <laughs> O yukarıda da var. İşte fiyatları. yüz yirmi, yüz elli. Neden? Burada hediyelik eşya satıyorlar. Deriden yapılmış. Burada da aynı şekilde. Fincanlar falan var. Hediyelik eşyalar var. He. Ne tatlı bir şey bu. McDonald's burada ne geziyor ya? Burada menüleri var. Birazdan büyük ihtimal burada yemek yiyeceğim.
Burada da böyle pizzamsı şeyler satıyorlar ama hiç hiç bana güzel gelmiyor bunlar ya. Bu nedir? Kombucha çayı. Burada bayağı ünlü bu, bu çaylar. Tadı böyle biraz ekşimsi ama çok yani güzel yine de. Böyle buranın ünlü yemekleri var. Şu spring roll. Bunun da güzelle garip tadı bir şey var. Deniz ürünü noodle da yapıyorlarmış. Aa, burada bunun fiyatı on beş bin. Burada ne varmış? Parfüm.
Milan.
Can I smell? Şimdi koklayacağım. Hmm. Biraz şekerli bir kokusu var. Kaç?
Uh, one seven nine.
Ha. Burada fiyatı yazıyormuş. yüz seksen. Body mist'ler de doksan.
Uh, body mist. Body mist.
Bunlar da body mix'miş.
Uh, very sexy.
Very sexy. Hmm, nice. Bunun, bunun kokusu daha iyi. Ama yine de bana göre ağır. I like it. Burası güzel. Gerçekten. Yani çok büyük değil. Ama e, tatlı bir yer yani. Şimdi noodle'ı deniyorum. Çok kötü. Ay neden böyle ya? En son gittim McDonald's'tan aldım çünkü doymuyorum. E, hamburgerini yiyeyim. Bir tane peçete, bir tane hamburger. Çok komik ya. Fare bile doymaz bundan. Ama ben doyacağım. Bildiğimiz McDonald's tadı. O yerin dışında da böyle bu sokağı gördüm. Night Market varmış burada da. Sokağın adı da zaten Night Market olarak geçiyor. Şu an hazırlık aşamasındalar. Bir şeyler var mı bilmiyorum ama bakalım hazırlık. Anime severler buraya bayılır kesin. Şurada çakma kulaklıklar. Bunlar birden böyle bir hazırlanıyorlar. Hazırlanmaları yaklaşık on beş dakika sürüyor. Sonra bir bakmışsın hop açılmış. Tayland'da da böyleydi çünkü. Ne olduğunu anlamadan birden sokağı kapatıyorlar. Ve böyle hazırlıklara başlıyorlar. Arı gibi çalışıyorlar vallahi buradakiler ya. Burada da bu tarafta yiyecek satıyor. Dondurma mı?
Arkadaşlar böyle bir çamaşırı yıkamaya vermiştim. Aldım. sekiz dong falan tuttu. Çok iyi fiyata yıkadım. beş kiloluk şeyi. Normalde daha fazla alıyorlar. Otelde sordum. otuz, otuz dedi kilo başı. otuz bin don. Yani çok fazla. Selamlar arkadaşlar. Hep birlikte toplandık. Gezmeye gidiyoruz. Türk arkadaşlarımız.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> İmri zaten bir önceki videodan tanıyorsunuz onu.
Hello.
Ali, tanımıyorum onu. <laughs> Üç kişi motora bineceğiz. Felaket bir şey olacak.
Şöyle binsinler bir.
Tamam.
İp vardı aslında, birini bağlayabiliriz.
Şu.
Hindistanlı misali.
<laughs> Çok komik oldunuz.
Gibi gideceğiz öyle.
Allah'tan sen cep koysun da.
İmri, you are okay? Yeah.
Sizi de çekiyor. <laughs>
Hadi siz gidin, ben biz sizi takip edelim.
İmre.
Pişt, ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyorsun yolun ortasında?
Geliyor da.
Ama dikkat et bak, çok yaklaşma.
Üstünden bir şey.
Abo bir şey.
Üstüne var bak, üstüne üstüne. Tam üstüne.
Abo. <laughs> Vallahi bunlar her şeyimi çalar ya. Gitti su. <laughs> Kaçtı. Suyu çalmaya çalışıyor. Ay. <laughs> Ay maymunlardan çok korkuyorum ya. Böyle şeyler yapma, çok tehlikeli.
Bak şimdi.
Buranın da çok güzel bir görüntüsü var. Videoda belli olmuyor belki ama şu an sisli olduğu için buralar çok güzel. Yine şu merdivenlerle imtihanım. Mutlusun. <laughs>
Çocuk bile benden hızlı çıkıyor.
Yani şey
İşte kocaman kadın Buda heykeli. Bayağı büyük ya. Ağaçtan görünmüyor bile. Vay be, inanılmaz. Ee, altına lotus tarzı bir şeyler yapmışlar. Terliklerimizi çıkarıyor muyuz?
İçeri girebiliriz aynen. Yani içine girebiliriz, sorun değil.
Vay be, ne kadar büyük ya. Görüntüsü çok iyi.
Ayakkabılar çıkalım.
Ayakkabılar aynen.
Çıkalım başka bir şey.
Burada kendi öğretileri var. Şu tarz. Bunları alabiliyormuşuz. Burada da ibadet ediyorlar. Buradaki bu da biraz farklı. Büyük bir yer değil ama sesim bayağı yankılanıyor. Burada dua ediyorlar. Ha, bir tane alabiliyoruz herhalde. Şöyle.
Hiçbir şey yok, sadece bu var.
Bir tane hatıra olsun diye alacağım buradan. Geri geri çıkıyor çıkarken saygı için. Aynı bizim e, bizim yaptığımız şeyler gibi ya biraz. Hani camiden geri geri ayrılıyoruz ya, o tarz. Her yerde dinlerin isimleri farklı ama öğretileri hemen hemen benziyor. Ama buradaki manzara inanılmaz güzel. Burada da Tayland'da olduğu gibi tütsüleri yakıp şuraya dikiyorlar. Dilek dileyip. Şunları çok güzel yapmışlar ya, yapay ağaçlar. Ama çok hoş duruyor.
Bak ya.
Bu bence şey ya, öküz mü?
Okay, aynen. Okay.
Vay be, çok iyi. Burada bayağı maymun var ya. Ya kaçmayın. Abo nasıl koşuyor bunlar? Canavar gibi. Su şişesini almamışlar.
Şey mi?
Ay kırmızı kırmızı yüzlü bu.
Selam. Tanışabilir miyiz?
Bunlar biraz...
Hadi yaklaş.
Patron buyurun.
Şuna bak şuna.
Aha, almış yine bir şeyler.
O şimdi bağırıyor, canından korkuyor çünkü bu geldi, onu almaya geldi. Boşta bir şey var mı diye. Bunların
Gitme sen. Korktum sen bana ellerken.
<laughs>
Oğlum bir şey geldi bana.
İnanmıyorum ya, çöp karıştırıyor.
Maymun geldi.
İçinde bir şey yok mu? Boş muymuş? Ay.
Aa, Afra Afra bak bak şuna bak.
Aynen, bu çok güzelmiş.
Ay yo yo.
Çok ay, güzelmiş bu. Biraz daha tüylü baksana, gözleri falan.
Hmm.
Ama şuna, şuna nasıl kıskanıyorlar biliyor musun?
Bunların ani hareketleri beni ürkütüyor. Çok korkuyorum.
<laughs> Nasıl durumlar nasıl diyelim orada? Orada gene de iyi bir şey konuşalım ya. Zamlar nasıl oldu acaba?
Ay yanından geçti.
Zamlar yükseldi mi yoksa nasıl durumda şu an? Yakında ben düşünüyorum dönmeyi,
Bebek geldi.
Oha nasıl bağırıyor?
<laughs> dönmeyi düşünüyorum bir üç ay sonra falan.
Tam arkanda bebek var.
Bak bak nasıl bağırıyor lan?
Şimdi takip ediyoruz böyle haberleri çünkü bizi etki...
Ay ay.
Ay.
Aa!
Kavga ediyorlar, bak bak kavga ediyorlar.
Ne oldu ya?
Şurada bir erkek var, tamam erkek o.
Savaş çıktı. Ha, üstümüze atlamayın ha.
Gel şuraya ya.
Ya şuradaki çok sevimli ya.
<laughs> Aynen.
Ay.
Bu da hala hatıram kalsın. Ne güzel yapmışlar ya.
Çok iyi ya.
<laughs> Orada da maymun yine bir şeyler yiyor. Buda'nın arka tarafında böyle yine ibadet yeri ama tam olarak
Evet evet, tapınakların devamı, bu alan komple zaten ibadet alanı.
hmm.
Gideceğimiz yerler de öyle. Hepsi ibadet alanı.
Rengi falan çok hoş ama ya. İnanılmaz güzel bir yer. Buraya bayıldım.
나는 가야 돼.
Yemyeşil. Aa, kaplumbağa var orada. Ölmüş galiba. Ölmüş ya, yazık. Burası bayağı büyük bir yer ya. Burada da hayvanlar var. Yine kutsal gördükleri hayvanlar. Fili benim boyumda yapmışlar ya. Bu da bayağı büyük bir kocaman bir ağaç. Bu da çok eskiymiş. Yıllanmış bir ağaç. Benden daha yaşlıdır. Ben yaşlı değilim zaten de. <laughs> Çok güzel görünüyor. Bayağı bir kökleri var. Ağaçlara dokunmak çok iyi ya.
Çok güzel bir yer.
Çok iyi hissettiriyor gerçekten ya.
Hmm, ben de ellemeyeyim mi?
Aa, turunç mu
Ayva bak, ayvayı ye
Greyfurt da böyle.
acaba?
bak.
Çok sert.
Ayva mı?
Havayı
<laughs> Of ya, çok kötü bir espriydi.
Ayvayı ye.
<laughs>
Benim, benim Türkçe seviyem bu kadar. Bundan sonra yapamam.
Burası çok geniş bir alan. İşin garibi
buradan mı çıkıyoruz artık?
Hayır.
ücretsiz.
Gidelim hadi.
Tamam.
Ne var orada?
Gerçekten
Orası da aynı aynı şekilde bunun gibi yani.
çok şaşırdım ya.
Ayakkabı.
Yine buraya girerken ayakkabılarımızı çıkardık. Burada da ibadet ediliyor. Ve koca koca heykeller var.
Bunlar
Bu Nirvana'ya ulaşmış sanırım. Bu gülüyor. Şurayı bayağı iyi yapmışlar.
Altın varaklı şeyleri çok seviyorum.
Aynen ya. Bu, bunlar da çok. Burada yemek mi yiyorlar acaba bazen? Toplanıp. Koku bu taraftan bir yerden geliyor ama.
Şunun baksana işçiliğine. Çok güzelmiş.
Hmm. Buranın gerçekten ücretsiz olması çok garip ya. Normalde Tayland'da böyle bir yer olsa kesin para alıyorlardı. Ne kadar uzakmış harbiden ya. İyi ki gitmemişiz.
uzakmış orası. Aynen.
Şurada uzakta bir yapı daha var. Çok güzel görünüyor ama uzak diye <laughs> üşendiğimiz için gitmiyoruz.
Ama oraya şeyle gidebiliriz yine aşağıdan.
Burası da çok iyi duruyor. İnanılmaz güzel. Burada küçük küçük balıklar var. Adam tutmaya çalışıyor balığı. Bir tane kocaman gördüm ya. Çok güzeldi. Mükemmel duruyor ya. Şurası da böyle boyunca deniz ama görünmüyor.
Siz şurada çekemeyecek misiniz?
Şöyle de kapanışı yapayım buranın.
Şimdi çok güzel bir yere geldik. Hop, İçeceklerimizi almıştık. Şimdi burada biraz keyif yapacağız. İnsanlar böyle burada oturuyor, takılıyor. Çok güzel ya.
Bir de bu bambaşka oluyor burası.
Tahmin edebiliyorum. Şu an sistem çok bir şey görmüyor ama.
Mavi oluyor, şey de aynı şekilde mavi, bir de burası da yeni.
Ama şuradan <laughs> gökle yer birleşmiş.
Yani gözükmüyor gerçekten. Baksana gidiyor. Şurası hiç asla gözükmüyor yani. Hangi neresi gök,
Aynen.
Evet.
neresi bitmiyor.
Samanyolu orası.
<laughs> Olsun yine de müthiş.
Tamam, sen istersen yere oturabiliriz, sorun değil. Ama yemiş işte.
Aa.
Bizim kapıcı var işte, seviyor beni.
Yemiş.
İki tane mandalina verdi bana.
Welcome,
Aa.
<laughs>
welcome.
Sizin havuz da mı var?
Var tabii, ne sandın?
Ya.
Oo, çok iyi.
İnsan ya. Aa.
Aa.
Tamam siz geçin o zaman.
Oo, asansörünüz de varmış.
Ay.
Evet.
Sığar mıyız bilmiyorum.
Gel gel sığarız.
Sığarsın, sığarsın, gel. Gel kız sen.
Çok mu fazla yoksa?
<laughs>
Asil.
Sığıştık valla. Nasılız?
Abi bizim görevli.
Burada böyle bir.
Dur bir dakika, ev sahibi giriş yapsın lütfen.
Ev sahibine bakar mısın?
Uzun zamandan sonra bir yuva göreceğim.
Evet, çok heyecanlı.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Çok yuva gibi de değil zaten. Eşyalar bizim olmadığı için.
Ya olsun. <laughs> Selamlar.
Selam.
Selamlar, hoş geldiniz,
Aa, merhaba.
Hoş bulduk.
welcome.
Şimdi Emre, İmri bize şakşuka yapacak.
Aa.
Şakşuka bizim yemeğimiz diyoruz. O diyor ki bizim yemeğimiz.
Su içiyorum da normal iki tane bardak, bu şekilde bardak var, tamam mı? Bir tanesi şey kullanıyor.
O, o yüzden
Çamaşır şey var ya.
Hı.
bir yapsın da bakalım o onun mu bizim mi?
Acaba bu bardağı mı verdi diğer mi? Onu düşünüyorum.
Ya geldin bize menemen yaptın. <laughs> Burada şakşuka diyorsun bize ya. I show you.
It.
Yeah, of course this is menemen.
But we always do the eggs like this, and then with pita, and everything is melting.
Yeah, yeah, sometimes we yeah. Of <laughs> of course. And sometimes we add uh, cheese. Ayrıca tahin de koyuyorlarmış bunun içine.
Ha. Normalde gidiş saati.
Ben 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 de öyle yaptım. Ne yapıyorum?
Tenceredeki
Caciki. Uzun zamandır mutfağa geçmemiştim.
You can eat.
Şimdi cacık zamanı.
Buna biraz hareket etme için. Tım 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 tım.
Niye benim hakkımda konuşuyorsunuz? Bıçaklarım sizi. Bir şey diyeceğim. Tek bıçak bu mu?
Oh. Ciddisin.
Really?
With that I got, <laughs> I use that for everything.
Göründüğü kadar kesici değil bu arada.
Ay.
Daha kötü.
<laughs> Abi bu ne? Yo yo. Yo yo. It's okay. Everything under control.
Arkadaşlar şu an gerçekten ne yapıyoruz?
<laughs> Şu an <laughs> YouTube içinde YouTube ayrıca.
Neden?
Havalı teyzeyi izliyoruz şu an.
Havalı teyze. Cidden çok havalıydı ya. Özledik seni ya. Mutfaktan çok güzel kokular geliyor. Of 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 of. Özlediğim lezzetler.
Bu Seren.
Şu sofranın...
Bu Seren.
<laughs> Merhaba.
Bu evet yaptı.
Hello.
Menemen.
Ya şuna şakşuka diyor. Emre yaptı.
I understand a bit, like.
Emre. Yeah, of course.
Yeah, no, she said she Şey
Güzel.
Şimdi şu güzel sofra.
pilav yapmadık pilav.
Aa evet, pilav var.
Oğlum bak bu
Pilav yiyeceğiz mi pilav?
Hemen yemek istiyorum bunları.
Pilav var mı?
Turşu bulduk, turşu.
O zaman bence pilav görüyorsun böyle ya ben Türkiye'li değilim, benim bile zoruma gidiyor.
Kopaç gerekiyor.
<laughs>
Afiyet olsun arkadaşlar.
Siz ikiniz zapt edemiyorsunuz değil mi?
Ediyoruz.
Bu güzel davet için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
İnanılmaz güzel her şey. Sonunda yemek yiyoruz ya. Doğru düzgün bir yemek.
Misafir yerine biz oturuyoruz normalde. <laughs> Kabul etmiyorlar.
Olsun ya, ne fark eder. Gönüller bir olsun. Her şey için teşekkürler.
Rica ederim. Sağ olun.
Fotoğraf çekiyorum sandın değil mi? <laughs> Görüşürüz. Danang'da son günüm ve bu güzel insanlardan ayrılıyorum.
Bilmiyorum sen ya.
Evet, çok üzgünüz bugün. <laughs>
Güzel. <laughs> Vallahi burada gerçekten çok iyi hissetmiştim. Yani Türk arkadaşlarımızla olduğumuz için. Çünkü böyle daha rahat hissediyor insan ya. Kendi milletinden insan olunca.
Evet. Toprağa.
Evet. <laughs> Çok eğlendim burada. Şimdi başka bir şehire gideceğim. Diğer videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapmayı unutmayın. Abone zaten olursunuz <laughs> herhalde.
Zilleri açın zilleri.
Zilleri açın aynen, en önemlisi.
<laughs>
Görüşürüz. Dikkat edin. Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>